Çekicinin yol kenarında bekleyen minibüse çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında on dört kişi yaralandı. Kaza Şanlıurfa Akçakale Karayolu'nun dokuzuncu kilometresinde yaşandı. Çekici yol kenarında bekleyen Fevzi Artık yönetimindeki minibüse arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan minibüs şarampole düştü. Kazada minibüste bulunan on dört kişi yaralandı. Bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahale yaptıktan sonra ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırdı. Çekicinin sürücüsünün olay yerinden kaçtığı kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.